Tamam.
Tamam.
Başladı.
Arkadaşlar bir yolculuğumuzun sonuna geldik. Bugün biliyorsunuz temizlik yaptık. Çevremizi temizledik. Gökdere Bulvarı'ndaki dere kenarındaki çöpleri temizledik. Hep birlikte 9 Çocuk Ev Kira üyeleriyle birlikte gösterirsen arkadaşım. Bir dahakine daha kapsamlı bir temizlik için toplanmak istiyoruz. Daha kalabalık olmak istiyoruz. Murat selfie'yi yaptı yine maşallah.
Ben eksik kalmıyorum hocam.
Lütfen duyarlı olalım. Hepinizi bekliyorum gruba. Arkadaşlarınız gruptan olup olmaması önemli değil. Arkadaşlarınızı alıp gelip bize yardımcı olabilirsiniz.
Eğlenceli olur.
Çok eğlenceli oluyor ayrıca. Evet, pantolon yırttık, elimiz kanıyor falan.
Telefon gitti.
<laughs> Evet.
Telefon gitti.
Hacım bir tane de bana at da sigara ben.
Bir dahakine bekliyoruz.
Alacağım şimdi, veririm sana.
Bir dahakine bekliyoruz.
Çıkan çöpleri de gösteriyoruz arkadaşlar.
Çıkan çöplerimiz.
Yani hikaye değil bu işler. Evet.
Bir dahaki çevre temizliğinde buluşmak üzere. Hepinizi bekliyorum. Unutmayın, kaç kere söyledim.
Hadi teşekkürler.
9 çocuk ev kira.
Bravo.
Yalnız bir çeşme.